Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu Crocs'un literide modeli. Hem kadın grubunda hem erkek koleksiyonunda öne çıkan bu model iç taban teknolojisi ve dış taban grubuyla da tamamen benzersiz bir konfor sağlıyor. Bu videomuzda modelin tüm ayrıntılarıyla beraber neden diğer Crocs bandlere göre daha yüksek bir fiyata sahip onu beraber anlamış olacağız. Şimdi videomuzu incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, diğer Crocs bandlere göre literide modeli tamamen farklı bir format. Nedir? Şimdi Crocs bandlerde üst yüzey biraz daha sert olabiliyor ama yine bu baktığımızda ne plastik ne kauçuk, Crocslite dedikleri bir malzemeden yapıldığı için bu e, Literide'larda biraz daha yumuşak bir üst zemine sahip. Matlite dedikleri ya biraz daha böyle yumuşak bir e, materyal yapısı var. Bunu zaten elinize aldığınızda diğer Crocs bandleri giydi, giydiyseniz net olarak bunu hissedebilirsiniz. O çok önemli bir şey. Bir de yani baktığımızda e, en belirgin özelliklerinden birisi iç taban teknolojisini burada net olarak anlayabiliyorsunuz. Çünkü tamamen ayağınızın ortopedik diye tabir edilen şu ortopedik çukur, baktığımızda e, topuktan ayak baş parmağına kadar aynı formatı net olarak hissedebiliyorsunuz. Çünkü Crocs bandlerde, diğer modellerde iç zemin biraz daha düz olabiliyor. Bazı ayak formatlarına göre olmayabiliyor ama Literide'larda tamamen üstün bir konfor kullanılmış. Yani günlük yaşamınızın bir adım sonrası diye tabir edilen formatı tamamen profesyonel bir yürüyüşe tasarlanmış. Yani bu ne demek? Çok uzun seyahatlere çıktığınızda bu ürünü kesinlikle kullanabilirsiniz. Çünkü e, tamamen orta taban çukurunu, yani şu topuk çukurunu direkt e, modelin içerisine monte etmişler. Baktığımızda yine topuktan ayak baş parmağına kadar bu teknolojiyi, konforu net olarak hissedebiliyorsunuz. Yani bastığınızda topuğunuzdaki o ağrıyı hiç hissetmeyebilirsiniz. Uzun saatler yürüdüğünüzde çok önemli burası. Şu dış tabanındaki köpük teknoloji. Ya bakın şu inanılmaz yumuşak bu. Bakın bu ve iç tabanındaki de şu teknolojiyle birleştiği zaman bu iki konfor sizi çok uzun saatler yürümeye teşvik edebiliyor. Ve biraz önce anlattığım üzere şu materyali, yani Crocs, Crocslite materyali ana malzeme zaten o. Matlite dedikleri daha yumuşak bir e, malzemeden yaptıkları için bu üç format birleştiğinde zaten diğeri dört yüz T L, bu altı yüz otuz dokuz T L. Yani sizi zaten otomatikman fiyat olarak biraz daha farklı bir formata zaten atıyor. Bu işin şakası ama genel olarak baktığımızda bu saymış olduğum üç özellik sizi bambaşka bir e, günlük kullanım avantajına doğru sizi otomatikman atmış oluyor. Ya baktığımızda dördüncü özellik tamamen hafif, inanılmaz bir hafif malzemeden yapılmış. Bu da uzun saatler yürüdüğünüzde ayağınızda Neyin olduğunu anlamıyorsunuz. Çünkü rahatlıkla birleştiği zaman, hafiflikle birleştiği zaman size ayrı bir e, konfor sunuyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli özellikler. Aslında baktığımızda ya bu kadar önemli mi diyorsunuz? Yani baktığınızda hayır. Ama dört format, yani o dört özellik birleştiği zaman evet ciddi bir artı sağlıyor ve fiyatını hakikaten hak ediyor arkadaşlar. Hafiflik, Matlite dedikleri üst taban teknolojisi, İçindeki şu basmış olduğumuz yumuşaklık, farklı bir üstün konfor ve dışındaki köpük taban, bunlar birleştiğinde konforu fevkalade arkadaşlar. Ve onun haricinde basışlarınızda, yani bu ıslaklığı biraz daha daha minimize eden, e, yürüyüşlerinizde daha farklı bir yere denk geldiğinizde kaymayı daha minimize eden bir özellikle de birleşince evet farklı bir konfor olarak, artı olarak değer katıyor arkadaşlar. Şu toka diye tabir edilen sandalete de çevirebileceğiniz, yani ayakkabı formatı olarak da değerlendirilir, sandal olarak da değerlendirilebilir. Bunu da taktığınızda biraz daha yürüyüşlerinizde, seyahatlerinizde artı bir özellik olarak değerlendirilebilir. Burada farklı bir şey karşımıza çıkıyor. Her ayak yapısına, yani bundaki numara skalaları biraz farklı arkadaşlar. Yani kırk bir kırk iki örnek veriyorum. İşte kırk iki kırk üç, kırk üç kırk dört, kırk beş kırk altı şeklinde farklı numara skalaları oluyor arkadaşlar. Bu önemli. Her ayak yapısına da olmuyor. Burada bir dipnot olarak şunu anlatacağım. Taraklı, çok taraklı ayaklarda şu üst format biraz dar gelebiliyor. Onun için biraz ayak seçer. Yani çok taraklı ayaklarda bu ürünü örnek veriyorum kırk üç kırk dört bunun numara skalası, yani kırk üç giyiyorsunuz. O taraklı ayaklarda biraz buradan sıkışma yapabiliyor. Üst numaraya çıktığınızda, kırk beş kırk altıya çıktığınızda da ne oluyor? Biraz daha evet üstten rahatlıyorsunuz ama enden daha bol gelebiliyor. Ama kesinlikle denemenizi öneririm. Numara skalası bir tık daha dardır. Onu net olarak ifade edebilirim. Ama numaranızı eğer yakalayabilirseniz konforu, rahatlığı ve uzun vadeye yayması bakımından Crocband'e göre tamamen karşılaştırılmayacak bir şey. Rahat bir şey giymek istiyorum derseniz evet, Light Ride'lar tamamen size göre sunulan bir konfor. Değerlendirmenizi e, net olarak ifade edebilirim. Ben e, bu koleksiyonu e, kullanıyorum. Çok çok da rahat olduğunu size ifade edebilirim. Fiyatı bir tık yüksek ama baktığımızda uzun vadeye yaydığımızda her videoda da belirtiyorum. Bu tarz fiyatlı e, modellerde nedir? Uzun vadede e, parasını kesinlikle hak eden bir e, rakama ulaşabiliyor. E, dolayısıyla ne yapıyoruz? E, fiyatı yüksek ama bize sunmuş olduğu konforla birleşince Uzun vadede bizim için her zaman artı olabiliyor arkadaşlar. Bu önemli bir özellik. E, modelle ilgili e, özellikle şu toka kısımlarında çok sert çektiğinizde, ya farklı bir güç uyguladığınızda öyle söyleyeyim, bunların kopma durumu olabilir arkadaşlar. altı aylık garanti kapsam süreleri vardır genel olarak baktığımızda. E, yani e, İmalat hataları birkaç kullanımda ortaya çıkabilir. yüzde yetmişin üzerinde Crocs e, bu gruplarda garanti kapsamına e, sokabiliyor bunları. Yani kabul edebiliyor ama bazen de kabul etmeyebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buraları biraz hassastır. Ona da lütfen dikkat edin. Onun haricinde e, normal yıkama prosedürlerine göre baktığımızda e, normal e, sabunlu suyla da bunu yıkayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yine e, yoğun güneş ışığına lütfen maruz bırakmayın. Sonuçta e, crocslite yani reçine malzemesi çok yoğun güneş ışığını gördüğü zaman yine sıkıntı yaratabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Ama genel formata baktığımızda konforlu, hafif, rahat. Ben seyahate çıkacağım, ayakkabı da kullanmak istemiyorum. Daha farklı, e, topuklarımda da ağrıyı daha böyle minimize edebilecek hafif bir şey, çok terletmeyecek bir şey giymek istiyorum derseniz evet, Crocs Lite yani Light Ride modeli sizin için biçilmiş bir kaftan olabilir arkadaşlar. Hem kadın grubunda hem erkek grubunda da güzel renkler var. Erkek koleksiyonunda üç ana rengi e, bunu size ifade edebilirim. Lacivert, dümdüz siyah, yine de gri, zemin grubunun açık rengi. Kadın grubunda da yaklaşık dört beş tane ana rengi var. Çok neon renkler var. Onları da takip edebilirsiniz. Şu anki satış fiyatı internet sitelerinde ortalama altı yüz otuz dokuz T L'den satışta. Yine de geçtiğimiz dönemlerde de satıldığı için bu koleksiyon indirimli olan yerleri yakalayabilirsiniz. Ona dikkat edin. Yine aklıma gelmişken bir şey daha söyleyeceğim size. Bu modellerde şu iç kısımlarında da şu bandını görebilirsiniz. Burada modelin ana barkodunu size gösteriyor arkadaşlar. Bunu da eğer o bant eğer çıkmadıysa yine buradan hem numara skalasını, Amerikan size'ını görebilirsiniz. Hem de e, ana kodunu da buradan takip edebilirsiniz. Ama genel olarak baktığımızda bu modelin fake'ini çok çıkartacaklarını zannetmiyorum. Yine de denk gelirse bana fotolarını atın. E, Instagram adresimde de bunu zaten e, bana yazıyorsunuz. Birçok farklı markadan da onun orijinalliklerini de bilgim dahilinde test ediyorum. Bu Crocs'larda da bana çok atıyorsunuz. En son gene bir yakın tarihte bir takipçim atmıştı. Onu da onun için inceledim ve cevaplamıştım. Aklınıza gelebilecek her türlü orijinallikle ilgili ayakkabı ve bu tarz terliklerde de sizin için yine cevaplamaya hazırım arkadaşlar. Ee, yine Instagram adreslerimi ve diğer e, adreslerimi e, hepsini yine e, takip edebilirsiniz. Yazacağım arkadaşlar. Evet, modelle alakalı size sunabileceğim tüm e, teknik bilgiler bununla ilgilidir arkadaşlar. E, başka da bu modelle ilgili size Verebileceğim farklı bir bilgi şu an için yok arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bu videomuzun sonuna geldik. Son dönemde günlük kullanımda terliklerde de rahat ürünler benden çekmemi istediğiniz için Light Ride'larda da özellikle birkaç takipçimin çekmemi istediği bir koleksiyon grubuydu. İlk fırsatta yakaladım ve bu videoyu da sizler için çektim. Umarım faydalı bilgiler size aktarmışımdır. Hoşunuza gitmiştir. Yine farklı videolarda buluşmak üzere, kısa kısa aralıklarla, çok uzun tutmamak kaydıyla yine videolarımın devamı gelecek. Beraber büyüdüğümü yine bu videonun içeriğinde size belirtmek istiyorum. Göstermiş olduğunuz ilgi alakaya sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. En güzel günler sizin olsun. Sağlıcakla kalın.